Yapma. Sizin olan evet müthiş yetenek.
Videodan hiç çıkma, tamam mı?
Müthiş ve rü- rüya futbolcu yani.
Dön biraz.
Evet.
Uyuyor futbol, kalkıyor futbol.
Adama geç.
Aynen.
Olmaz baba ya. Ben sokaklardan geldim Fransa'da, tamam mı?
Evet.
Okula gittim. Tabii ki okul önemli. Ne zaman senin olan on dokuz yaşında?
Aynen. Aynen.
Düşün abi.
Her girdiği yarışmada birinci olup kazanıyor.
Chérie, chérie, je te rappelle, je te rappelle. Je te rappelle, chérie, ok?
Evet.
Bu altın.
Aynen.
Anladın mı? Bomba. Sen profesyonel futbolcu ister misin?
Evet.
Düşün sana baba istiyor, sen yok diyorsun.
İnşallah.
Nasıl hissettin? Kötü mü? Baba.
Bundan sonra hiç futbol sahasına çıkmasın. <laughs>
Baba, baksana yakışıklı, e, zeki.
Evet.
Baba, ilk önce kim? Senin olan.
Evet.
İnşallah.
İnş- İnşallah bakalım.
Ha? Tamam mı?
İnşallah.
Kardeşim. Evet, ilk maç profesyonel. Ben senin menajer, tamam mı?
Evet, söz veriyorum. İnşallah bundan sonra olacak.
Ben de inşallah büyüyünce futbolcu olurum. Çok iyi hissettim, mutlu oldum.
Şaşırdın mı?
Şaşırdım.
Böyle. O yüzden ne zaman bir tane rüya var, serbest. Ve en, en güzel senin olan ne diyor? Futbolcu yani. En büyüğü yani. Tamam mı? Kardeş. Güle güle kullan o zaman, tamam mı? <laughs>